iBlog Türkiye'den herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda iPod Shuffle kutu açılımı ile karşınızdayız. Kutuya bakacak olursak Apple iPod için şeffaf ve küçük bir kutu tasarımına gitmiş. Ee, burada iPod Shuffle yazısını, burada Apple logosunu, diğer tarafta da yine iPod Shuffle yazısını ve burada seri numarası gibi şeyler görüyoruz. Ee, ilk başta güvenlik şeridimizi açarak kutuyu açmaya başlayalım. Güvenlik şeridini açtık. Kapağı kaldırmamızla iPod Shuffle'ımız karşımıza çıkıyor. Ee, bu iPod için de Apple tekrar bir güvenlik şeridi yapmış. Bunu da çıkartalım. iPod Shuffle'ımız elimizde. Gördüğünüz gibi oldukça küçük ve ergonomik bir yapıya sahip. Üzerinde ses açma ve kısma tuşları, müzik ileri geri sarma tuşları ve durdurma tuşları var. Burada çalıştırma butonunu görüyoruz. üç farklı fonksiyonu var bu butonun. Bu şekildeyken kapalı. Buraya getirdiğimizde karışık olarak müzik çalabiliyor. Sonuna kadar ittirdiğimizde ise müzikleri sırayla çalma fonksiyonu tanıyor. Burada görmüş olduğunuz tuş Voice Over tuşu. Bu tuş sayesinde e, müzik isimlerini ve çalma listelerimizi okuyabiliyoruz. Ayrıca iPod Shuffle'ın kendi klipsi sayesinde oldukça bir basit şekilde tişörtümüze, gömleğimize iPod'umuzu tutturabiliyoruz ve herhangi bir sorun yaşamadan müziğimizi dinleyebiliyoruz. Dilerseniz kutu içeriğiyle devam edelim. Kutuyu açtığımızda iPod'dan sonra bizi kullanıcı kılavuzları karşılıyor. Her zamanki gibi okumayacağımız, boş geçeceğimiz gereksiz kağıtlar ve her Apple ürünümüzden çıkan fakat nereye yapıştıracağımızı bilmediğimiz ama çok sevdiğimiz Apple sticker'ı geliyor. Bununla birlikte iPod Shuffle'ın kulaklığını görüyoruz. iPod Shuffle normal iPhone kulaklığı gibi değil. iPod Shuffle'ın kulaklığında maalesef mikrofon bulunmuyor. Tabii ki buna bağlı olarak ses açma ve kapama tuşları da yok. Son olarak kutumuzun içeriğinden oldukça kısa boyuta sahip hem şarj etme hem de veri aktarımı sağlama fonksiyonu olan kablomuz çıkıyor. Çıkan bu kabloyu iPad ve iPhone şarjınıza bağlayarak da kullanabilirsiniz. Ee, bu adaptörler sayesinde herhangi bir sorun olmadan ben uzun süredir iPod'umu kullanıyorum. Ee, iPod hakkında birkaç yorum yapacak olursak şarjı uzun süre gidiyor. Apple'ın açıkladığı rakamlara göre bu on beş saat, fakat benim testlerime göre on beş saatten daha uzun süre dayanabiliyor şarjı. Yepyeni videolarımız çok yakında olacak. Takipte kalın, hoşça kalın.